Burhi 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 burhi. Burhi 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 hey hak Etsu. Etsu buraya gel.
E, buradayım abi.
Etsu tamamen buraya gel. Tam yanıma gel.
Abi geldim abi.
Etsu.
Efendim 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 abi.
Etsu.
E, Efendim abi.
Sana bir bilmece.
Tamam abi.
Uzundur, incedir, yarıktır başı, dürttükçe sürttükçe akıtır gözyaşı. Ya kral bunda, bil bunda bilmeyecek ne var ya? Etsu oğlum mal mısın sen? <laughs> Cevap dolma kalem. <clears throat>
Öyle mi abi?
Yok.